Bu fuarla birlikte yapay zekanın önemini aslında biz vurgulamak istiyoruz. Endüstri 4.0'ın önemini aslında vurgulamak istiyoruz. Fuara katılım ilk gün olmasına rağmen bayağı yoğun, ilgi oldukça fazla. Özellikle öğrencilerden bayağı bir böyle talep ve yoğunluk var. Onun haricinde robot teknolojilerimizi sergiliyoruz biz bu fuarda. Yani Endüstri 4.0'ı aslında burada vurguluyoruz. Makinelerle robotlar entegre birebir çalışabiliyor. Onun haricinde yapay zeka aslında bu yıl önem verdiğimiz bir konu. Yapay zekaya bağlı çalışmalarımız olacak. Onun haricinde fuarın güzel geçeceğini düşünüyorum ben açıkçası.